Değerli arkadaşlar, bu basın açıklaması. Mevcut basının söylevlerde ağzından çıkacak olan bir iki ufak tefek kırıntı döküntü olabilir. Samimi olsun basında. Basın bilsin ki burada İzmir'in en fakir zümresi var. Kirasının, gelirinin yarısını kirayla paylaşan, bütün tasarruflarını mal sahibine veren, çoluğuna çocuğuna bir zerre tasarruf bırakmayan en mazlum nüfus, evi kira olan emekli nüfus. Maaşının yarısı kiraya gidiyor, yarısıyla yaşamaya çalışıyor. Zulüm içinde bir hayat. O zulüme saygı göstermeyenler abad olmaz. Adaletten uzaklaşanın var. Arkadaşlar sesli konuşmayalım arkadaşlar. Ses yok. Alkış olursa olur, olmasa kalsın. Sayın Belediye Başkanımızı 2019 yılında biz Büyükşehir Belediye Başkanı'nda 60-70 kişilik bir arkadaş grubuyla ziyaret ettik. Arkadaşlar bizim kalabalığımızın gerçekte toplanmasının sebebi 2016 yılındaki Başbakanın TOKİ üzerinden yaptığı konuşma. Doğrusu bu. TOKİ üzerinden çekilişten şundan bundan bizim fakir fukaranın ev sahibi olmasının mümkünatının olmadığını görünce dedik ki biz yerel iktidardan yardım isteyelim. Ne yapalım? Belediye başkanımızla bir görüşelim. 60-70 kişiyle belediye başkanımızın yanına geldik. Bizi meclis salonunda karşıladı, ağırladı sağ olsun. Çayımızı kahvemizi ikram etti. Derdimizle ilgilendi. Konuşmalar aynen şöyle oldu. Ben şuna eminim. Başkan yoğunluğundan bizimle yaptığı konuşmayı unuttu. Bizim randevumuz o sebepten olmadı. Şimdi sadece biz başkanın bize yaptığı konuşmayı kayıtlarımızda, videomuzda, derneğimizde mevcut. Başkanın bizle yaptığı konuşmayı aynen paylaşıyorum sizinle, basınla. Arkadaşlar şöyle söyledi. Başkan dedi ki ne yapabiliriz? Başkan dedim bizim bu fakir fukaradan kesilen bir 30-40 lira para var. Başlayacak. Ödeme olunca o fonda biriken para ikinci bir arsa, üçüncü bir arsayı bizim 5-6 yılda buradaki dertlerimizin derdi inşallah bitecek. Çok iyi olur dedi. Ekibine de bir daha karşılaşacağımız zamana hazırlık yapın. 2-3 ay içinde tekrar karşılaşacağız dedi. Yani konuşmaları bizim video kayıtlarımızda mevcut. Arkadaşlar bizim zaten bu fakir fukara ne zaman şansı olmuş ki anasını satayım. Pandemi geldi bizi vurdu.
2019'un Kasım ayı sonunda karşılaştık. Mart ayında belediye başkanı ziyaret yapmayı düşünüyoruz. Şubat ayında pandemi vurdu. Kalabalıklarla toplantı bitti. Bizim su, bizim kayık suyun içinde kaldı. Son 3 aydan beri burada canlı şahit arkadaşlarımız, ekip başı arkadaşlarımız, Turgut Bey falan burada gördüm. Olmadık kişileri, mahalle muhtarlarını, ya bunun özel kaleminde bulunan arkadaşlarımız var ya, anlamadım gitti ben bunları. Bir sürü kişi aradı. Dedi ki başkandan Türkiye Emekler Derneği'nin üyelerine, yönetimine bir randevu. Ya 2-3 ay, 4 ay yok. Belediye başkanına kadınlarımız gitti, randevu yok. Ne oluyor ya? Ne oluyor ne? Niye yok randevu?
Haber yoktur başkanım, haber yoktur.
Haberi yok. Şimdi haberi oldu. Sayın Başkan eğer buradaysa biz yönetimden 3-5 kişiyle çıkalım. Bize söylesin ne yapabilecekse, ne nasıl olacaksa. Biz de arkadaşlarımızla paylaşalım. Ha, ya başkan bizi almazsa arkadaşlar, belediyedeki arkadaşlar, bizim nüfusumuz 22 bin. Ben, işte buradaki arkadaşlar yemin etsinler. Ben SMS atmadım. SMS atsam burada 10 bin kişi olacak. Sadece bunlar bizim ekip başları ve onun yanındaki beşer onar kişiler. O arkadaşlarımız da geldi. Bizi fazla üzmeyin. Yani üzdüğünüz insanların demin orada şeyini anlattım. Yani üzdüğünüz insanların üzülmeye hali de yok, takati de yok. İnsanlıktan çıkmış arkadaşlar. İktisatta fakirliğin kısır döngüsü diye bir tanım var. Ben demin dedim ya, bizim emeklimiz, evi kira olanlar bütün tasarrufunu mal sahibine yapar, ev sahibine yapar. Orası nereyi zehirliyor? Bakın orası şurayı zehirliyor. Vatandaşın geliri azsa tasarrufu azdır. Tasarrufu azsa yatırımı azdır. Yatırımı azsa geliri yine azdır. Bunun adı iktisatta fakirliğin kısır döngüsü tanımı. Şimdi biz fakir fukarayı buluştursunlar. Son ricamız bu. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Başkanım, annem beni doğururken siyah kar yağmış.
Tamam. Tamam.
Dilenmeye gelmedik.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar, o demin orada anlattım. Burada belediye başkanımız ekibi duysun, aynen iyileşsin. Bu ses kaydı alıyordurlar.
Geçim sıkıntısından çocuğunun başını okşamayan aile reisleri var. Ben örneğiyim arkadaşlar. Benim babam benim başımı hiç okşamadı diyebilirim. 7 kardeşlik. Ama ben babamın hastalıklarını da biliyorum. Babamın hep dişleri ağrırdı. He, bütün organları ağrırdı. Babam geçim derdinden benim başımı okşayamıyordu. Şimdi bu emekliler geçim derdinden en sevgililerinin başına dokunamıyorlar, okşayamıyorlar. Katkı koyun dokunsunlar. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sesimizi duymayanların sesini biz de duymayacağız. Doğru slogan. Güzel. Arkadaşlar teşekkür ederiz ilginize. Artık yok, ses kaydı alıyordurlar. Biz başkandan en kısa sürede randevu istiyoruz. Ha, randevu 1-2 haftada verilmedi. İl başkanlığının randevusunu, Binali Bey'in randevusunu bekleyeceğiz. Verilmedi. 6000 kişiyle geleceğim beyler, haberiniz olsun.
Aynen, doğru söylüyor.